İyi pazarlar sevgili seyirciler. Kalemler ve Kılıçlar'da bir kez daha birlikteyiz yeni yılın bu ilk programında. Profesör Doktor Yalçın Küçük bütün Türkiye'nin meselelerini her zaman olduğu gibi masaya yatırıp sorular çıkartarak Sayın Hocam'la tartışıyoruz. Hocam yılbaşı nasıl geçti?
Çok sade okudum. Dostoyevski okudum.
Dostoyevski okudunuz.
Evet, yeni kitabım dolayısıyla. Yeni kitabım.
Öyle mi?
Epilepsiyle orgazmı bu ay çıkartmak istiyorum.
Evet.
Dostoyevski de epileptik olduğu için onu tekrar okudum.
Bu yılbaşında değişik bir sürü şeyler, kutlamalar vardı. Birçoğu ertelendi ya da iptal edildi. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin iptal edildi, efendim Kadıköy iptal edildi, başka kentlerde iptaller oldu. Hocam nedir yani, niçin iptal ediliyor? Bir korkudan mı kaynaklandı sizce bu? Terör korkusunun getirdiği bir sonuç mu bu, yoksa ardında başka bir şeyler de olabilir mi?
Hayır efendim, onları
Bazı imamlar mesela, müftüler açıklamalar yaptılar ya da değerlendirmeleri o yönde eleştirildi. İşte.
şimdi onu bulmaya çalışıyorum notlarım arasında. Çok garip. Biz istatistik de okuttuğumuz için ona bakıyoruz. Kadıköy Belediyesi hariç AKP'li belediyelerin bulunduğu yerlerde yılbaşı şenlikleri, meydanlarda yapılan şenlikler yasaklandı. Bu çok vahim bir durumdur. Çünkü müftü fazla neşeli yılbaşı günahtır dedi. Bu Türk devletinin dini esaslara göre yöneltildiği anlamına gelir. Çok vahim bir durumdur. O buralarda birazdan bulduğum zaman gösteririm.
Hadi oraya döneriz gerçi. Geçen hafta bıraktığımız, dikkat çektiğiniz bir nokta vardı terörle ilgili tespitlerinizde.
Evet.
Terör hareketleri daha kentlere doğru kaymaya başlayacak dediniz ve Diyarbakır'da o herkesin bildiği olay yaşandı. Bir askeri araç hedef alınmıştı bir dershanenin önünde. Oradaki patlamada 5 insanımız hayatını kaybetti. Bunlardan 4'ü Diyarbakır, bir tanesi de Ankaralıydı.
Evet.
Bu ve devlet koşa koşa Diyarbakır'a gitti. Genelkurmay Başkanı'na kadar herkes oraya gitti. Genelkurmay Başkanı askeri personelin yaralı olanlarını ziyaret etti hastanede.
ve diğer ailelere de taziyelerde bulundu. Başbakan da oradaydı. Orada oldu. Sanıyorum bugün de Sayın Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Deniz Baykal da bu vesileyle Diyarbakır'a gidecek. Ne oluyor hocam? Sizin dediğiniz hakikaten bu tespitiniz, bu yangın, bu eylem biçimi batıya doğru mu yaygınlaşacak?
Efendim şimdi böyle beni şımartmayın. Şımartıyor musunuz, üzüyor musunuz bilmiyorum.
Ha belki üstüne düştü hocam, olabilir de.
Ama bizim söylediklerimiz, geçen hafta söylediklerimiz başka konularda da doğru çıktı bir hafta içinde. Bu kadar çabuk doğrulanmak bizim için çok üzücüdür. Biz geçen hafta sizinle yaptığımız bu programda bir ülke için en önemli şarkıcılardan bir tanesinin konserlerini playback, yani makinada vermesinin dam söz ettik. Belki bize inanmadılar ama
Bu teknolojiyle ben bile şarkı söylerim dediniz.
evet, beni niye şarkıcı yapmıyorsunuz dedim. Kimseyi rencide etmek istemiyorum. Tarkan'dan bahsettim ve burada görüyorsunuz ki skandal olmuş.
Evet.
Senkronize edememişler. Ağzı açık ve açılı kapanırken bozulmuş.
Senkron bozukluğu vardı, evet.
Efendim bu çok ayıptır. Zaten bu konuya gireceğiz. Bu çok ayıp bir şeydir. Bir ülkenin en popüler şarkıcısının yılbaşı konserini doğrudan doğruya sesten söyleyememesi çok ayıptır.
Canlı söylememesi.
Canlı söylememesi çok ayıptır. Biz zaten bunu söylüyoruz. Ey Türk milleti, sizin diyoruz, şarkıcınızın sesi yok. Ey Türk milleti, sizin diyoruz, sizin diyoruz, bunlar doğru diyor. Bizi bu kadar doğruladığı için utanıyorum, utanıyorum, utanıyorum. Bunu söyleyen de Türkiye'de bir büyükelçi, edebiyatla ilgilenen bir büyükelçi ve ortak Avrupa Birliği Genel Müdürü.
Evet, Oğuz Demirel.
Ne diyor? Burada okunuyor.
Evet.
Sizin en büyük yazarınızı Türkçe bilmez diyor. Ey Türk milleti, bundan içiniz yanmıyorsa neden yanacaksınız? Yalçın Küçük kitap yazdı. Orhan Pamuk Türkçe bilmez diye. Orhan Pamuk sadece tarikatları yazdı diye. Orhan Pamuk sadece Sabatayizmin tarikatını yazdı diye siz onu övdünüz. Türkçe bilmez. Şu anda sizin büyük elçiniz edebiyatla oluyor. Ya biz burada bunlara geleceğiz. Utanıyorum bunlardan. Bakın, Ben bu programlarda kaç defa, kaç defa Yılmaz Erdoğan oyuncu değildir, tiyatro bilmez dedim. Şimdi bu da var. Var mı? Var. Var mı? Var. Torpille imtihanı kaybetti. Benim söylediğim işte bu. Bana kızmayın. Bana kızmayın. Benim söylediğim bu. Seçilmişler, seçilmeseler de
Keşke bu tespitlerimiz doğru çıkmasa diyorsunuz bir yerde, değil mi hocam?
acı, acı. Çok kötü bir yıla giriyoruz. Onun için çok kötü, çok kötümser. Bunlara da geleceğim. Orada da söyledik. İzleyicilerimiz şu kitabı tam ismini kaydedememişler. Ben tesadüfen geçen hafta Başkent Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesinde dişlerimle ilgiliydi. Hocalarım söylediler. Bunun Türkçesi de var. Clausewitz'in kitabının. İnanılmaz bir kitap. Savaş gibi ihtimaliyete dayanan bir işi teorik hale getirmiştir.
Kitabın Türkçe adı ne hocam?
Savaş üzerine.
Savaş üzerine.
Ve Şiar Yalçın çok iyi bilir İngilizceyi, çok güzel çeviri var.
O çevirdi.
Kütüphanemde bulamadım Clausewitz'in. Bunu şunun için söylüyorum. Biz geçen hafta sizinle beraber bunları söyledik. Komutanlığın görevi ateşi yaymamaktır. Komutanlık sadece kendi imkanlarını, kendi kabiliyetini savaşta bilmeyecek. Karşı tarafında ne yapacağını bilecek. Biz bunu söyledik. Bugün gitseniz ne olur? Türkiye'nin en büyük bir şehri, öylesine büyük bir bombanın altında. Genelkurmay Başkanı gitse ne olur? Deniz Baykal gitse ne olur? Öbürü gitse ne olur? Tayyip Bey'e buradan bir soru sorabilir miyim? Hani Diyarbakır Bağdat'la Diyarbakır'ı bağlayacaktınız? İşte bağlıyorsunuz. İşte bağlıyorsunuz. O bombalar Genelkurmay Başkanı'na da arz ederim. Böyle biz de solcuyuz. Tokatı yerdik. Ne güzel söylerdik. Şimdi gülüyorum. Son çırpınışları derdik. Bırakın bunları. Ciddi olun. Daha önce söylediğimiz gibi.
Yıllardır son çırpınış lafı edile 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 geliyor ama hiçbir türlü de bitmiyor bu son çırpınış.
Ha. Evet. Ha. Bakın, bakın, bakın sizinle beraber bunları gösterdik. Ayıptır. Aydın Doğan'ın bütün gazetecilere başladılar. PKK'nın teknolojik altyapısını çökerttik. Hiç olmazsa şöyle teknolojik enfrastrüktür değil de Marksist olsun. Bu enfrastrüktürü öğrendiler. Biraz Marksist olsun.
Evet. Hangi altyapısı vardı da çökertildi diye sormuş geçen hafta.
Bunları hani bir telefon şimdi devam ediyor telefon.
Evet.
İnternetlerde de var.
Varsa televizyonlarında var. Siz değil misiniz İstanbul'da kundaklama olduğu zaman telefonla emir geldi? Oradan geldi demiyor musunuz? Niye övülüyorsunuz? Çok ciddi olmak gerekir. Bu noktaya bir daha geleceğiz. Benim söylediğim...
Tabii bu bizim söylediğimiz PKK'yı övme anlamında değil, katiyen.
Niye övelim ki? Niye övelim ki? Niye övelim ki? İçimiz yanıyor.
O değil. Evet.
İçimiz yanıyor. Böyle içimiz yanıyor.
Kesinlikle.
Orada özeti şudur. 40 yıldır söylüyoruz. Bu bombalar bilmem ne. Niye orada şey yapıyor, patlıyor? Ha. Diyarbakır bölgesini, bölge diyorum. Diyarbakır bölgesinin de artık Türkiye Cumhuriyeti'nin borazanının ötmediğini göstermek istiyorlar. Bu gösterişte Amerika vardır, bu gösterişte İsrail vardır. Yavaş be, savaş teorisinde buna dövme diyorlar. Bunu kendilerini de çocukları da bilmem öldürürler. Öldürürler. Ha, benim burada söylediğim nokta bu. İzin verirseniz bu konuyu kapatmadan evvel içim yanan bir nokta da var. Bu